Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Başrol oyuncularını mı yoksa senaryo mu Kötü Kan dizisini bitiren konu neydi diye soranlar için tabii ki de başrol oyuncuları veya senaryo değildi ben açıkçası arkadaşlar. Dizinin öncelikli günü yanlış seçilmişti. Cuma günü çok güçlü rakipleri vardı. Aynı zamanda senaryosunda ufak dokunuşlar tabii ki de böyle bir diziyi çok yüksek yerlere getirebilirdi aslında arkadaşlar. Dizimizin oyuncu kadrosu gerçekten kaliteli. Oyuncuların zaten yeteneklerini söylenecek söz yok. Ama dediğim gibi senaryo olayı bitirendi ve günü yanlış seçilmişti. Sizler de Kötü Kan dizisinin neden bittiğini, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.